Yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı.
Evet, merhabalar.
Merhaba.
Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün 19 Mayıs özel programı yapacağım. Yanımda Çetin Hoca var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün biraz 19 Mayıs hakkında konuşacağız. Ben birkaç soru hazırladım ona. Ben 3-4 soru soracağım. Başka konuşmayacağım. Gerisini o anlatacak. Kısaca kendinizi tanıtır mısınız hocam?
Ben uzun yıllar bir devlet kurumunda çalıştıktan sonra emekli oldum. Emekli olmadan evvel daha sonraki faaliyetim için de hazırlıklarda bulunmuştum. Mustafa Kemal'e olan saygı ve sevgimden dolayı vazife yaptığım günlerde de dahil olmak üzere onun hayatını araştırdım, inceledim, etüt ettim. Bu arada tarih eğitimi aldım. Emekli olduktan sonra da 3 özel üniversitede tarih derslerine girdim ve böylece öğrencilerime yardımcı olmaya çalıştım. Bu arada Mustafa Kemal Derneği'nde halen genel sekreter olarak görev yapmaktayım. Uzun yıllar bu derneğin faaliyetinde bulundum. Dernek çalışmalarında bulundum. Bütün bunların tek nedeni var. O da memleket sevgimiz, saygımız ve Atatürk'ün önemi. Mustafa Kemal gerçekten hepimiz için hayati önem taşır. Onun yaşamı, mücadelesi, yaptıkları, devrimleri hepimiz için aydınlatıcı bir ışıktır.
19 Mayıs'ın sizce anlam ve önemi nedir?
19 Mayıs Türk milleti için çok değerli ve anlamlı bir tarihtir. Tarihe baktığımız zaman 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederek surlardan içeri girerken atmış olduğu ilk adım gibi Mustafa Kemal'in de 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak ilk adımı atması büyük önem taşır. Sultan Mehmet atmış olduğu ilk adımla koca bir çağı değiştirmiştir. Mustafa Kemal Atatürk ise işgal altında olan bir yurdu düşmanlardan kurtardığı gibi onunla yetinmemiş, yeni ve çağdaş bir cumhuriyet kurmuştur. Kurmuş olduğu cumhuriyeti yaptığı çağdaş devrimlerle yüceltmesini bilmiştir. Bu açıdan 19 Mayıs bizim için kurtuluşta ve cumhuriyetin kuruluşunda atılan ilk adımdır. Onun da Samsun'a attığı ilk adım bizim için çok değerli ve kıymetlidir ve büyük anlam taşır.
Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ne amaçla gitti?
Çökmekte olan Osmanlı İmparatorluğu'nun Trablusgarp, Balkan, Çanakkale savaşları ve yine mağlubiyetle biten Birinci Dünya Harbi sonrası 30 Ekim 1918 tarihinde Agamemnon gemisinde imzalanan Mondros Anlaşması gereğince İstanbul başta olmak üzere tüm yurdun düşmanlar tarafından işgal edilmesi, herkes gibi yüreği vatan aşkı ile dolu olan Mustafa Kemal'i de son derece üzmüş ve kurtuluş çareleri aramaya sevk etmiştir. Tabii ki 19 Mayıs'a varmadan önce ki olaylar çok önemlidir. Mondros Mütarekesi ile bütün yurt işgal altına girmiş, İtalyanlar, İngilizler, Yunanlar, Fransızlar tarafından tüm yurt işgale uğramıştır. İşgale uğramakla kalmamış, tüm Osmanlı ordusu terhis edilerek dağıtılmış, tüm Osmanlı varlığına el konulmuştur. Silah, cephane, araç ve gereçler dahil olmak üzere. Bu şartlar altında ülkeyi kurtarmak ve bir mücadele girişmek, kurtuluş mücadelesine girişmek kolay bir şey değildi. Mondros Mütarekesini Mustafa Kemal asla sindirememiştir içine ve kabul etmemiştir. Yıldırım ordularında bulunduğu sırada İstanbul hükümetine ve padişaha değişik telgraflar çekerek muhtelif zamanlarda bu mütarekenin ve şartların çok ağır olduğunu, kabul edilemez olduğunu, kabul edilmemesi gerektiğini defalarca bildirmiştir. Mustafa Kemal'in bu itirazları padişah ve İstanbul hükümetini memnun etmediği için Yıldırım orduları dağıtılmış, kumandanlıktan alınmış ve kendisi İstanbul'a geri çağrılmıştır. İstanbul'a geldiği zaman Haydarpaşa'da motora binerken işgal gemilerini gördüğü zaman 60 parça işgal gemilerini geldikleri gibi gidecekler diyerek tarihi sözünde söyleyen odur. Daha o günlerde geldikleri gibi geri postalayacağını hepsini ve geri göndereceğini o günlerde de ifade etmiştir. Kurtuluşun başarıya ulaşacağına ondan başka inanan yok idi. Yakın arkadaşları her ne kadar ona katılmışlarsa da çoğu kurtuluşa inanamıyordu. Yurdu kurtarmak için gerekli olan ordu elinde yoktu. Para yoktu. Osmanlı borç içinde batmıştı. Yurt işgal altındaydı. Silah, cephane, araç, gereç yoktu. Peki yurdu nasıl kurtaracaksın? Neyle kurtaracaksın? Sadece lafla, hayalle kurtarılır ancak. Ama Mustafa Kemal hayalci değil, gerçekçiydi. O hayallerin peşinde değil, gerçeklerin peşinde koştu. Hala da hayallerin peşinde koşanlar onu zaman zaman suçlamaya yeltenirler.
Acaba aynı hayalcileri o günün şartlarına getirsek ve o imkanlara versek o hayallerin ne kadarını gerçekleştirebilirdi? Bir de onu düşünmek lazım. Samsun'a gitmesinin amacı asla kabul edilmediği düşman işgalinden ülkeyi kurtarmak, vatanın ve milletin bağımsız ve bütünlüğünü sağlamaktı. Fakat elde hiçbir imkan olmadığı için bunu sağlamak kolay değildi. Mustafa Kemal İstanbul'a çağrıldıktan sonra, bütün yetkileri alındıktan sonra İstanbul'da boş durmadı. Girişeceği kurtuluş mücadelesinin fikri olarak planlarını yaptı. Bir hazırlık yaptı, bir ön hazırlık yaptı. Ben ülkeyi nasıl kurtarabilirim? Ve yaptığı hazırlık ve planlama sayesinde ve İstanbul'daki giriştiği ve özellikle de bir kısım silah arkadaşlarıyla gizli olarak yürüttüğü çalışmalar sayesinde kendisine bir kurtuluş planı ve rotası çizdi. Bu plan icabı Samsun'a hareket etti. İstanbul'da kurtuluş mücadelesi vermesinin mümkün olmadığını gayet iyi biliyordu. İşgal edilen bir İstanbul'da 60 parça yabancı geminin, harp gemisinin demirlediği, toplarını İstanbul'a çevirdiği ve yüz binlerce İstanbullu'nun sessiz kaldığı bir payitahtta, hiçbir şey yapamadığı bir payitahtta nasıl bir kurtuluş mücadelesi verebilirdi? İstanbul'da bunun gerçekleşmeyeceğini çok iyi biliyordu. Hatta öyle ki o zamanki İstanbul basını işgalcilerin borazanlığını yapıyordu. Milli mücadeleyi savunan çok nadir basın hariç genellikle İstanbul basını işgalcilerin kontrolü ve propagandası altındaydı. Mustafa Kemal Anadolu'ya geçerek halkı örgütlemek ve mücadeleyi başlatmak düşüncesindeydi. Bunun için de bir fırsat kolluyordu. Bu fırsat, bu beklediği fırsat bir gün geldi, kapıyı çaldı. Nasıl buldu bu fırsatı? Harbiye Nazırı Şakir Paşa, Mustafa Kemal Paşa'ya Samsun havalisinde Türklerin Rum köylerine tecavüz edip etmediklerinin araştırılmasını ve Anadolu'da bazı milli teşekküllerin ortadan kaldırılmasını teklif etti. Bununla ilgili bir görev vermek istediğini söyledi. Mustafa Kemal, Şakir Paşa'nın bu teklifini kabul etti. Bu görevin uygulanma şeklinin Erkan-ı Harbiye Reisi ile birlikte yürütülmesi için Şakir Paşa'yı ikna etti ve Erkan-ı Harbiye Reisi ile birlikte Samsun'da yapacağı faaliyet ve çalışmaların hazırlıkları yapıldı.
Mustafa Kemal'e Samsun'da verilen görevin yerine getirilmesi için Paşa'nın 9. Ordu Müfettişliğine atanması uygun görülmüştü. Bu tayini Padişah Vahdettin 30 Nisan 1919 tarihinde irade beyanıyla onayladı. Bu onayla Mustafa Kemal'den şüphe etmediğini göstermiş oluyordu. Mustafa Kemal'e güvendiğini belirtmiş oluyordu. Tabii ki Vahdettin'in Mustafa Kemal'e güvenmesinin dayanakları, gerekçeleri Vahdettin Kemal açısından farklıydı. Mustafa Kemal'in Samsun'daki faaliyetleri ve daha sonrası Mustafa Kemal açısından farklıydı. Tabii ki herkes Vahdettin olsun, Mustafa Kemal olsun düşüncelerini zihinlerinde muhafaza ediyorlardı. Her ne kadar birbirleriyle bağdaşmayan bu düşünceler daha sonra kurtuluş mücadelesinde açığa çıkacaktı. İstanbul hükümeti <clears throat> Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a gidince hükümet görüşlerine ve anlayışlarına uygun davranacağına ve padişah ve halifenin sözlerinden çıkmayacağına inanıyordu. Mustafa Kemal daha önce yapmış olduğu tüm hazırlıklarının ışığı altında kurtuluş yolunda harekete geçmenin zamanı geldiğini bilerek padişah ve halifenin sözleri ve çıkarları yerine canından çok sevdiği işgal altındaki vatanının üstün selametini ve kurtuluşunu tercih etti. Evet, padişahın ve hükümetin tercihleri yerine vatanın selametini, kurtuluşunu tercih etti. Siz olsanız hangisini tercih edersiniz? Evet, sizler gibi yüzlerce, yüz binlerce Anadolu halkı da aynı tercih etrafında kenetlendi. Mustafa Kemal Paşa'nın liderliğinde vatanın kurtarılması için yokluk içinde uzun bir kurtuluş mücadelesine girişti. Çağın İngiltere, Fransa, İtalya gibi başta gelen emperyalist ülkelerine karşı verilen ve dünyada bir ilk olan kurtuluş mücadelesiydi. Onun bu örnek mücadelesi ve başarısı daha sonraki yıllarda emperyalist işgal altında bulunan diğer ülkelere örnek olmuştur ve bağımsızlık mücadeleleri için bir rehber olmuştur. Bu bakımdan Atatürk sadece ülkesinin varlığını ve geleceğini etkilemekle kalmamış, daha sonraki yıllarda emperyalist ülkelerin işgali altındaki mazlum milletlerin de mukadderatına, geleceğine, bağımsızlıklarına, hürriyetlerine kavuşmalarına yardımcı olmuş ve örnek olmuştur. O bakımdan sadece bir ülke lideri değil, dünya lideridir.
Ha, dünya lideri deyince aklıma şu geldi. Şu anda dünya deyince Kentucky Üniversitesi'nin, Amerika'daki Kentucky Üniversitesi'nin uzun yıllar yaptığı çalışma sonucu pek çok sayıdaki araştırmacıyla birlikte yaptığı bilimsel araştırmalar sonucu dünyada gelmiş geçmiş bütün liderler incelenmiştir.
Kim geliyor dünya lideri deyince?
Bu bilimsel inceleme senelerce sürmüş ve kitap haline getirilmiştir. Bu incelemede İskender'den Cengiz Han'a, Timur'dan Washington'a, Hitler'den Lenin'e, Mao'dan Menderes'e, Celal Bayar'dan Napolyon'a, Churchill'den ve diğer aklınıza gelebilecek tüm dünya liderleri mercek altına alınmış ve bilimsel olarak yıllarca araştırılmıştır. Bu araştırmalar sonucunda ama çeşitli yönleriyle araştırılmıştır bu liderler. Bu çeşitli yönlerine ayrı ayrı puanlar verilmiş ve puanlama sonucunda da dünyanın en önde gelen lideri saptanmıştır. Kitabın ismi Mountain of the King. Kentucky Üniversitesi yayınlarında İngilizce olarak yayınlanan bu kitabı isteyen alıp araştırıp okuyabilir.
Mountain of the King.
Of the King. Evet, tepelerin kralı.
Tepelerin kralı. Evet.
Zirvedeki kral. Evet, evet.
Alta bunu ekleriz kitabın adını.
Bu kitapta en yüksek puanı Amerikalılar özellikle Lincoln, Washington gibi birisinin almasını istiyordu. Amerikan propagandası yapmak için. Fakat bilim propagandayı kabul etmez. Gerçek bilim ancak gerçekleri kabul eder. Bir numara Mustafa Kemal çıkmıştır. En çok puanı alan Mustafa Kemal olmuştur. İkinci olarak da Mao. Bir puan gerisinde Mao yer almıştır. Mao'nun kurduğu cumhuriyet bugün bakın şu anda dünyanın en önde gelen ülkelerinden biri haline gelmiştir. Peki biz niye Çin gibi olamadık? Onu düşünmemiz lazım. Mustafa Kemal'den sonra biz niye, onun yaptığı devrimlerden sonra biz niye Çin gibi olamadık? Çin bugün ekonomisiyle, varlığıyla dünya lideri devlerden birisidir. Ne demişti Mustafa Kemal? Bakın onu kendi sözleriyle okumak isterim. Tarih yazmak, tarih yapmak kadar önemlidir. Yazan, yapana bağlı kalmazsa değişmeyen gerçek insanlığı şaşırtıcı bir görünüm alır. Bugün hala insanlığı şaşırtacak görünüm yaratmaya çalışanlar vardır. Bu sadece bizde değil, dünyada ve ülkemizde gerçek tarihin saptırılmasına çalışanlar ve tarihi çarptırmak isteyenler vardır.
Evet, Atatürk Samsun'a nasıl gitti ve kimlerle gitti?
Samsun'a gitmeden evvel, hareket etmeden önce tüm hazırlıklarını bitirdi. Padişahın iradesi sağlandı. Erkan-ı Harbiye Reisi ile çalışmalarını yaptı ve hareket etmek üzere olduğu günden bir gün önce 15 Mayıs 1919'da İzmir işgale uğradı. Kurtuluş mücadelesinin çalışmaları içerisinde Samsun hareketinden bir gün önce İzmir'in işgali Mustafa Kemal'in yüreğini dağlamıştı. Son derece teessür içindeydi, üzüntü içindeydi. Ve 16 Mayıs 1919 Cuma günü bakın İsmail Hakkı Dursun Kaptan süvariliğinde küçük bir vapura bindi. Küçük bir vapur, evet. Onu hala büyük falan derler. Ama o günleri yaşayan kişilerin hatıralarında da geminin küçük mü büyük mü olduğu yazılıdır. O günleri bilmeyen, araştırmayan, görmeyenler bugün neredeyse Bandırma vapurunu transatlantik haline getireceklerdi. Müsaade etsek getirirler. Getirirler. Çünkü tarih saptırmasını çok iyi biliyorlar. Evet, bindiği küçük geminin ismi Bandırma'ydı. Bandırma vapurunda Mustafa Kemal Paşa ve mahiyetindeki 18 kişilik askeri erkenden başka hiçbir yolcu bulunmuyordu. Mustafa Kemal Paşa ile 19 kişi oluyorlardı. 19 rakamı Mustafa Kemal'in hayatında çok önemlidir. Bir yer işgal eder. Samsun'a çıkarken kendisi de dahil 19 kişilik rakam da yine bu ifadelerin bir göstergesidir. 19 Mayıs 1919, 19 kişilik heyet ve 19 rakamı Mustafa Kemal'in hayatında sık sık karşımıza çıkmaktadır, çıkacaktır. 18 kişilik heyeti rastgele seçmemiştir. Mustafa Kemal hiçbir şeyi rastgele yapmamıştır. Her hareketi planlı, programlı ve geleceğe yöneliktir. Yanında götürdüğü heyeti kendisi gibi arkalarında çoluk çocuğu olmayan, ailesi bulunmayan bekarlardan seçmişti. Bu çok ilginç bir durumdur. Seçtiği 18 kişilik heyette daha önce Afrika'da, Seyit Abdülaziz'de, Halep'te, Trablus'ta, Çanakkale'de, Yıldırım Orduları grubunda ve Bitlis'te Mustafa Kemal ile birlikte mücadele etmiş, yanında bulunan ve güvendiği silah ve cephe arkadaşlarıydı. Bunların çoğunu bilmiyoruz, tanımıyoruz. Araştırdığımız zaman bunların nasıl büyük bir hizmet verdiğini, Mustafa Kemal ile birlikte, onun heyetiyle birlikte hareket ederek nasıl önemli bir görev yaptıklarını şimdi daha iyi anlamaktayız. Kimdi bu 18 kişilik heyet? Bunların bir kısmı tarihte birkaçının ismini çoğumuz hatırlar, bilir. Ama bir kısmının ismini belki de hiç duymamışızdır. Hatırlamak da mümkün değildir. Çünkü tarihten çok uzak olduğumuz için ve heyette bulunan bu kastettiğim kişiler de bu görevlerini kişisel çıkar ve propaganda için yapmayıp ülke için yaptıkları için bunların isimlerinden haberdar değiliz. Bu 18 kişiyi şimdi size sırayla, görev sırasıyla yukarıdan aşağıya okumak istiyorum. Okumak isterken bir yanlışlık ve noksanlık yapmamak açısından okuyacağım. Okuyacağım kitap Güzel bir çalışma eseridir. Doktor Fethi Tevetoğlu'nun yazdığı çok güzel bilimsel bir kitaptır. Konuyu araştırmak isteyenlere tavsiye ederim.
Bu anlattıklarının kaynağı bu kitaba dayanıyor.
Tabii ki.
Evet.
Yalnız bu kitap ezbere, hayalci, gerçek dışı belgelere değil, gerçek belgelere dayanmaktadır. Bu kitap gerçek belgelere dayanmaktadır. Bu kitaptaki bilgiler uzun bir çalışma mahsulüdür. O zaman hayatta olan heyete dahil kişilerle birebir konuşmalar, onların belgeleri, hatıraları, resmi kayıtlar, belgeler, askeri kayıtlar hepsi incelenmiştir. Meclis kayıtları hepsi incelenmiştir. Tarih ancak gerçek olarak böyle yazılır. O bakımdan bu kitapta yer alan sıralamayı okumak istiyorum. <laughs> Başta Mustafa Kemal tabii. Diğer 18 kişi arasında şunlar vardı. 1. Kurmay Albay Rafet Bey, Refet Bele. Bu daha sonra Amasya Genelgesi'nde, kongrelerde ve daha sonra Türk Mustafa Kemal'in Cumhuriyet'in kurduktan sonraki hayatında, mücadelesinde isminin çok geçtiği kahramanlardan, vatanseverlerden biridir. 2. Kurmay Albay Manastırlı Kazım Bey.
Uzuyor.
3. Doktor Albay İbrahim Tali Bey, Müfettişlik Sağlık Başkanı. 4. Kurmay Yarbay Mehmet Arif Bey, Kurmay Başkan Yardımcısı. 5. Kurmay Binbaşı Hüsrev Bey, Hüsrev Gerede, Karargah Erkan-ı Harbiye İstihbarat ve Siyasat Şube Müdürü. 6. Topçu Binbaşı Kemal Bey, Müfettişlik Topçu Komutanı. 7. Doktor Binbaşı Refik Bey, Refik Saydam, Sağlık Başkan Yardımcısı. 8. Yüzbaşı Cevat Abbas, Müfettişlik Başyaveri. 9. Yüzbaşı Mümtaz, Kurmay Mülhak. 10. Yüzbaşı İsmail Hakkı, Kurmay Mülhakı. 11. Yüzbaşı Ali Şevket, Müfettişlik Emir Subayı. 12. Yüzbaşı Mustafa Vasfi, Karargah Komutanı. 13. Üsteğmen Hayati, Kurmay Başkanı Emir Subayı ve Müfettişlik Kalem Amiri. 14. Üsteğmen Arif Hikmet, Kurmay Mülhakı. Daha sonra da Kalemi Amiri. 14. Üsteğmen Arif Hikmet, Kurmay Mülhakı, sonra 3. Kolordu Komutan Yaveri. 15. Üsteğmen Abdullah, İaşe Subayı. 16. Teğmen Muzaffer, Müfettişlik 2. Yaveri. 17. 1. Sınıf Katip Faik, Şifre Katibi. 18. 4. Sınıf Katip Memduh, Şifre Katip Yardımcısı. 18 kişilik heyette bunlar vardı.
Atatürk nasıl bir sonuç aldı?
Bu heyet içinde görev yapan Teğmen Muzaffer Kılıç hatıra defterine şunları kaydetmiştir. Çok önemlidir. 19 Mayıs'ı hareketle ilgili olarak hatıra defterine kaydettiği bu notları daha sonra bir İstanbul gazetesinde yayınlanmıştır. Hatıra defterinde aynen şunları kaydetmiştir. 16 Mayıs 1919 Cuma. Hatıra defterinden okuyorum. Aynen. 4'ü 40 geçe Bandırma vapuru ile hareket ettik. Vapurumuz Kız Kulesi açıklarında İtilaf zabıtası tarafından kontrol edildi. İtilaf kuvvetleri vapurumuzda silah arıyordu. Bunun üzerine Atatürk, Dolmabahçe Sarayı önünde dizilmiş olan düşman zırhlarına gözlerine dikerek dedi ki, zaten gözleri hep düşman zırhları üzerindeydi. Bunlar bir milletin istiklal aşkını ve mücadele azmini takdir edemezler.
İşte bütün gün güvendikleri bu maddi kuvvetlerdir diyerek zırhlıların toplarını gösterdi. Vapurumuz hareket ederek Boğaz'a müteveccihen İstanbul'a veda ettik. Kavaklar önünde deniz kabardı. Hatıra defterine aynen bunları yazmış. O günkü hatıra defterine. Pardon, 17 Mayıs 1919 Cumartesi günkü kaydı şöyle. Dalgaların sarsıntısı hala devam ediyor. Esasen vapur pek küçük ve eski. Paşa ile İbrahim Tali hariç herkesi deniz tutmuştu. Paşa böyle bir anda kaptanın yanına giderek geminin rotasını değiştirdi. Bunun bir sebebi mebdi yapmıştı. Bunun bir sebebi vardı demek istiyor. Çünkü bir İngiliz torpidosunun bandırma vapurunu takip etmek ihtimali olduğunu hareketimizden evvel bildirilmişti. Mustafa Kemal'in kararı şu idi. Eğer bu torpido bizi tehdit etmek isterse ona rampa ederek teslim olunmayıp mücadele edilecekti. Notlarda aynen bunu yazmıştır. 17 Mayıs Cumartesi tarihli notlarında. 19 Mayıs 1919 Pazartesi günkü notunda aynen şunlar yazılıdır. Pazartesi günü saat 6'da Samsun'a geldik. Rıhtıma çıktığımız zaman memurini mülkiye ve askeriye ve ahali tarafından istikbal edildik. Mıntıka Palas'a misafir edildik. Öğleden sonra otomobille hükümet dairesine ve belediyeye gidilerek ziyaretler yapıldı ve bu gece Mıntıka Palas'tayız. 19 Mayıs'ta Samsun'da halk, askeri ve mülki erkan Mustafa Kemal'i ve mahiyetini bekliyordu, karşıladı. Gereken ilgi ve ihtimamı kendilerine gösterdiler. Mustafa Kemal 20, 21, 22, 23, 24 Mayıs tarihlerinde Samsun'da kaldı. Samsun'da kaldığı sürece gerek kendisine verilen görevle ilgili olarak temaslarda bulundu, gerekse Samsun'dan sonra yürüteceği mücadelenin ön hazırlık ve planlarını yaptı. Samsun'daki askeri ve mülki makam erkanla görüştü. Onların düşüncelerini aldı. Onlara da düşüncelerini paylaştı. Tabii ki bunlar gizliliğe riayet edilerek belli ölçülerde yapıldı. Herkese ben kurtarmaya gidiyorum, bana katılın şöyle yapın denilmedi. Karşındaki mülki ve askeri erkanın görevleri ve niteliklerine göre ve halkın önde gelenlerinin nitelik ve vasıflarına göre gizli yürütülecek mücadelenin planları belli ölçülerde paylaşıldı, anlaşmalara varıldı. Ve ondan sonra Samsun'dan ayrılarak Havza'ya geçildi. Havza'dan sonra Amasya'ya geçildi. Amasya tamimiyle sağlam bir adım daha atıldı mücadele yönünde. Amasya tamimi kurtuluş mücadelesinin başlangıcının resmen tüm dünyaya, tüm vatana, tüm halkımıza ve emperyalist ülkelere bir ilanıdır. O açıdan Amasya Taamimi çok çok daha ayrı bir özellik ve önem taşır. 19 Mayıs'ı neden kutluyoruz? Tarihini bilmeyen, tarihini unutan milletler yok olmaya mahkumdur. Bakın, tekrar ediyorum. Tarihini bilmeyen milletler yok olmaya mahkumdur. Biz tarihimizi, kurtuluş mücadelemizi, ülkenin kuruluşunu, düşmanlardan kurtuluşunu çok iyi bilmek zorundayız. Bunu bilmezsek bugünü anlayamayız. Bugünü anlayamazsak geleceğimiz olmaz. Bugünü anlamak istiyorsak geçmişi iyi bilmek zorundayız. Ben bunun için üniversite tahsilimi yaptıktan sonra resmi görevde, resmi bir kuruluşta çalışırken o sırada tarihimizi araştırdım. Atatürk'ün mücadelesini, kurtuluş mücadelesini araştırmamın başlıca nedeni budur. Tarihimizi iyi bilmemiz, unutmamamız lazım. Tarihimizi bilmezsek, unutursak yok olmaya mahkumuz. Mustafa Kemal 19 Mayıs'ı gençliğe emanet etmiştir. Gençliğe emaneti büyük anlam taşır. Bu amaçla da 19 Mayıs'ı Gençlik ve Spor Bayramı olarak ilan etmiştir. Mustafa Kemal dışında bir ülkenin çocuklarına ve gençlerine bayram hediye eden dünyada hiçbir lider yoktur. Mustafa Kemal'in dünya vizyonunun ne kadar geniş olduğu burada da bellidir. Milli mücadeleyi yürüttüğü, meclisi açtığı 23 Nisan 1920 tarihini ve 23 Nisan'ı çocuklara bayram olarak hediye etmiştir. Çocuklara bayram hediye eden ve çocuklara çocuk bayramını kutlayan bizden başka dünyada hiçbir lider yoktur, ülke yoktur. 19 Mayıs gençliğe armağan edilmiş bir bayramdır. Mustafa Kemal şunu demiştir: Biz ülkeyi kurtardık, kurduk. Bu cumhuriyeti yaşatacak olan ve ileriye götürecek olan sizlersiniz. Onun için 19 Mayıs her zaman kutlanmalı, yeterince kutlanmalı ve 19 Mayıs'ın önemi tüm gençlerimize, tüm halkımıza yeterince anlatılmalı, açıklanmalı ve vurgulanmalıdır. Bu vurgulama bizim geleceğimizdir. Bunu vurgulamadığımız, önemsemediğimiz, anmadığımız, kutlamadığımız zaman geleceğimiz tehlike altına girecektir.
Evet, buradan gençlere ne tavsiyelerde bulunmak istersin?
Gençlere ve çocuklara söylemek istediğim şudur. Mustafa Kemal'i ve mücadelesini iyi öğrensinler, iyi tanısınlar. Onun mücadelesi, onun izlediği yollar her gencin hayatta izleyeceği başarılı yol için bir yol haritası olacaktır. Onu örnek alsınlar. Onun hayatını örnek alsınlar ve hayatta başarılı olmalarının sırlarından birisi de budur. Evet.
Teşekkür ediyoruz bu anlattıklarınız için. Eğer daha fazla video istiyorsanız lütfen beğenin, yorum yapın. Farklı konularda da anlatımlar olur. Eğer beğenir ve istekte bulunursanız abone de olun kanalımıza.
Ben bunları söylüyorum.
Teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Ne demek? <laughs>